Bence sen ayrıl ondan. Ha bir genç kızın gözyaşları üzerine kurulan mutluluk eninde sonunda dayanılmaz acılarla alır intikamını. Asiye alır yani. Ha, öteki taraftan yetişir alır. Vallahi bak. Ya sen de kendini meze yapma arada. Ay insaniyet namına söylüyorum. Ay, gerisi senin bileceğin iş. Bak ne güzel öğretmen olmuşsun. Güzel kızsın. Sana erkek mi yok canım? Allah Allah. Bence sen iyi düşün.
Evden mi arıyorlar kızım?
Yok baba, çalıştığım yerden arıyorlar.
Çabucak iyileşsin diye ben ne kadar lüküs hastaneye getirdim kızımı ya.
Efendim?
Mine, ne yaptınız ablacığım? Ne dedi doktor?
Abla doktor çok umutlu konuştu.
İyileşecek dedi. Gerçekten mi? Ulan ben yerim lan o doktoru. İyileşecek dedi değil mi?
Evet.
Oh, Allah'ım sana şükürler olsun. Bak, bize de son sözünü söylemedi hayat daha. Biz de çok mutlu olacağız.
İnşallah abla, inşallah.
Bu arada Berkant'ın yuvasını yaptım az önce.
Ne? Ne yaptın sen yine?
Ne o? Geçen gün sergi açılışına gitmişsiniz. Gazetede görmesek hiç haberimiz olmayacak.
Anne, ressam Semra annenin bir arkadaşıydı. Biz de mecburiyetten gittik.
Ah be kızım. Şu ortamlara bir sokamadın gitti beni. Ay yoksa Haleciğim sen annenden utanıyor musun?
Anne ne alakası var? Zeynep! Nerede kaldı kahveler?
Hemen getiriyorum Hale Hanım. Yemek pişiriyordum. Kusura bakmayın gecikti.
Tamam.
Zeynep, o yeni gelen hizmetçi öyle oturuyor mu? Size hiç yardımcı olmuyor mu?
Yok efendim. Bugün izinli.
Ne izni? Kimden almış?
Selen Hanım'dan.
Sen daha kendini saydıramıyorsun kızım. Nerede beni ortamlara sokmak? Niye siliyormuş gözyaşlarını kocan o hizmetçinin, hı? Sordun mu?
Anne, tamam. Daha fazla üstüme gelme bugün.
Tamam kızım, sorma. Sorma, aferin sana, sorma. Yut. Yut o lokmaları sen. Allah korusun bir gün o lokmalar boğazına takılmasın da.
Tamamdır.
Konuştun mu?
Konuştum.
Ne dedin?
Gerçekleri. Ya ama keşke o anda onların yanında olabilseydim. Yani kızım Berkant'a tekmeyi nasıl yapıştırdığını çok merak ediyorum. İnsan böyle kimlik değiştirince bazı zevklerden mahrum kalıyor biliyor musun? Çok üzücü.
Ya sen baya böyle Terminator gibi falan birisin biliyorsun değil mi? Böyle önüne gelen herkesi tahrip ediyorsun.
Oğlum bu memleketin kızları Hint kızlarına benzer. Gidip böyle